Shivangi gecenin köründe yine çıkmış gitmiş. Nereye? Nereye gitti bu kız? Ya başı dertteyse? Gecenin köründe sen... E, bu saatte niye geldin acaba?
İzin var mı? Ne kadar garip. Sevgi bazen gözünün önündedir. Ama göremezsin. Değil mi Rocky? Shivangi nerede? Göremedim. Evde yok mu?
Onunla derdin ne senin? Niye sürekli yanlışını arıyorsun onun? Yani neden o hep senin odak noktanda? Ve odak noktandaysa neden? Değilse neden? Shivangi ile sıkıntın ne senin?
Ben... Ben çok üzgünüm Rocky. Bir problemim yok. Ben kızacağını düşünemedim. Neyse. Ben bir daha senin odana gelmeyeceğim. Aslında bugün de gelmezdim. Ama büyük annen çağırdı. Özellikle Shivangi'yi sadece ben çağıracaktım.
Ruchika, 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 affedersin, çok affedersin. Seni kırmak istememiştim ben. Gerçekten pişmanım, inan. Ağlama lütfen. Özür dilerim, bağırmamalıydım. Gel böyle.
Aa, ben ve biraz üşüdüm.
Ee, ben camı kapatayım hemen. Ruchika bak. Bu evliliğe alışmaya çalışıyorum. Yani bekarken teksin ama evlenince hayatına biri giriyor. Her şey değişiyor ve değişmeli de. Bazı sıkıntılar yaşanıyor. Ama sevdiğin de seni aynı şekilde seviyorsa her şey daha kolay oluyor. Benim Shivangi'den tek isteğim bu. Sevgisi. Ben onsuz yaşayamam. Onu çok seviyorum. Anlıyor musun beni?
Rocky Ruchika'yı seviyor. O zaman neden böyle konuşuyor? Üçüncü bir kişi yokken bunu yapmasına ne gerek var?
Rocky beni gerçekten seviyor. Hayır, olamaz. Bir katil sevemez. O annemi öldürdü.
İniyorum. Aşağı gelirsin. Shivangi'yi istediğin kadar sev. Ona kavuşamayacaksın. Bugünkü törenden sonra kristali ele geçirince onu öldüreceğiz. Sen benimsin. Benim.
Shivangi, neredeydin sen? Pardon, sormayacaktım. Kararını vermiş olmalısın. Büyük anne bizi çağırdı. Ben hazırlanacağım. Kararını herkese söylersin.
Rudra hala yok. Şu an evden de ayrılamam. Ne olacak?
Nedir kararın? Ha Shivangi? Tanrı aşkına bir şey söyler misin?
Söyleyecek bir şey yok Rocky.
Peki madem, o halde ben söylerim, kararı veririm. Yoksa bu bitmeyecek. Zaten başladığı bile meçhul. Gel.
Büyük anne, gecenin bu saatinde neden buradayız biz, söyler misin?
Evet büyük anne, saat geç oldu. Bir şey mi yapacaksın bizimle?
Büyük anne, abimler geliyor. Bize söylesen.
Ee, büyük anne, çağırman iyi oldu. Zaten Shivangi ile bir şey söyleyecektik.
Rocky, bunu sonra konuşalım.
Rudra'dan haber yok. Boşanacağımızı söylerse evden gitmem gerekecek. O zaman nasıl intikam alacağım?
Önce ben konuşayım. Herkesi bunun için topladım. Yarın bayram. Kadınlar yarın oruç tutacak. Ve bu evde Shivangi'nin geçireceği ilk bayram. İstiyorum ki törende evliliğini kutlayalım. Sevgilerini.
Biz Shivangi'ye kristali aldırsın diye bekliyoruz. O ikisini ölümsüz aşk gemisine bindirme planları yapıyor.
Bir de atalarımızdan kalma mabette tören düzenledim.
Evde çok şey oluyor. İstiyorum ki bu töreni Rocky ve gelinim Shivangi yapsın. Gelinim Shivangi mutlaka orada olmalı.
Büyük anneciğim, bu törene ne gerek vardı? Yani gerek yok ki buna.
Büyük anne, ben törene katılacağım. Mabede geliyorum büyük anne.
Ah, işte benim gelinim. Sevgili gelinim.
Senin için değil, kocası için geliyor o.
Durun, durun, durun.
<laughs>
Seni uyarıyorum. Lütfen. Erkekler oruç tutmasın. Heh, ben aç kalamam. Geçen sefer ölüyordum.
Mecbursun.
Nedenmiş o?
Şşt. <laughs> Rocky'ciğim. <laughs> Siz bir şey diyecektiniz.
Büyük anne, aslında Shivangi ve ben...
İkimiz, sen ve, ve ailemiz için her şeyi yaparız büyük anne. Bunu diyecektik.
Teşekkürler.
İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler.
Shivangi niye doğruyu söylemedi? Ne yaptın sen aşağıda? Bayram tören ne oluyor söyle. Shivangi, duygularımla oynadın, hiçbir şey demedim çünkü seviyorum. Beni terk ettiğinde kalbim acıyacak ama dayanacağım. Buna mecburum çünkü. Fakat aileden kimse aramızda ne olduğunu bilmiyor bile. Sizin aranızda olanları da. Seni seviyorlar, sana güveniyorlar ve sen onlarla oynuyorsun. Neden yapıyorsun bunu? Bunu niye yapıyorsun Shivangi? Söyle, neden?
Ben sessiz şekilde duruyorum. Bir şey demiyorum. Sense ağzına geleni söylüyorsun. Beni suçlayıp duruyorsun. Daha önce de dedim, Rudra ile aramda hiçbir şey yok. Ama hala suçlamalar. Niye yaptın, niye gittin?
Peki ya senin yaptığın? Ölüm haberimi alalı daha yedi gün bile olmamıştı. Ruchika ile evlenecekti Rocky. Ben sana hiç sordum mu? Ruchika ile aranda ne olduğunu? Sordum mu hiç Rocky? Hayır. Ama sen beni Rudra ile birkaç kez konuşurken gördün ve hemen bir aşk hikayesi yazdın. Bu doğru değil Rocky. Ben bunu bir daha söylemeyeceğim. Bundan sonra hala benim gitmemi istiyorsan tamam. İn aşağı ve ailene neler olduğunu kendin açıkla. Ama yanlış yaptığımı bir daha asla söyleme. Yapmadığım bir şey için bana suç atmanı kabul edemem. Buna izin vermem. Suçlamanı üstüme alamam. Dört günü hatırla. Aynı sevgiyi ben de duydum. Senin hissettiğin. Ben seni aldatmadım. Ben de seni... Shivangi, sen ne diyorsun böyle? Unutma. O senin annenin katili.
Bilmiyorum. Gördüklerimi unutmaya hazır değilim. Ama neden? Neden bilmiyorum. Shivangi'nin söyledikleri doğru geliyor. Aşktı. Evet. Aşktı bu.
Ne yapıyorsun?
Şey, koltuğa su döküldü ya işte onun için.
Yerde ben yatarım.
Hayır hayır. Tamam, ben yerde yatabilirim, merak etme. Sen yatakta yat. Artık alıştım zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.